Evet sevgili dostlar, ben Doktor Sezer Helvacı ve yanımda can dostum Defne Belediyesi Meclis Üyesi sevgili Ahmet Bilgin var. Sevgili Ahmet, mikrofonun şu an <laughs> sevgili kızının ellerinde. Evet, şu an değil ama. Evet.
E tabii geleceğimizi kızlarımıza, geleceğimizi kızlarımıza teslim edeceğiz.
Kameraya bakalım.
Bunlar geleceğin umutları. Değil mi?
Geleceğin umutları, evet.
Evet.
Rüzgardan dolayı ama güzel bir kayıt yapıyoruz şu an, hiç merak etme.
Tamam.
Evet.
Biz
Sevgili Ahmet, bunu elinle tut istersen.
tamam öyle tutayım dostum.
Kameraya bakalım.
Maya طلع هونيك.
Evet. Şimdi yarın sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü ve biz dünya güzeli iki kızımızla beraber şu an yayındayız.
Evet.
Evet. Sevgili kızım, benim mikrofonuma dokunma. Olur mu? Evet. Sevgili Ahmet Bilgin, ne demek istersin sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü ile ilgili?
Ee, şimdi öncelikle tabii ki bu eğitim meselesi, geçmişten bugüne gelen e, bir birikimin, bir kültürün, eğitimin e, sonucu olarak kadının mekanının ve yerinin e, nerede olduğu, ne kadar değerli olduğu e, oradan e, buraya gelir. E, eğer geçmişi okursak eskiden tanrılar öncesi e, ya da tek tanrılı e, hayat öncesinde e, çok tanrılı dönemlerde kadınlar hep tanrıydı.
Babayı.
Ondan sonra yani bu aslında çok önemli bir e, şey. Ben hep şuna inanıyorum. Kadınların e, dokunduğu her yer kesinlikle çok güzeldir. E, onların bulunduğu, ortaklaştığı e, bütün yaşam ve dünya e, yaşanılabilir bir yer e, olarak görüyorum.
Sevgili Ahmet, bir şey diyeyim mi sana?
Evet dostum.
İyi ki kadınlarımız var. Samimi söylüyorum.
Evet.
Kadınlarımız olmaksızın biz bir hiçiz. Bak çok ciddi söylüyorum.
Katılıyorum. Aynen.
İyi ki kadınlarımız var.
Aynen.
Samimi söylüyorum, onlar olmaksızın bizim kalbimiz bir hiç. Bizim kalbimiz bir boş. Bizim ruhumuz boş ve beynimiz boş. İyi ki kadınlarımız var.
Kesinlikle katılıyorum Sezerciğim. Ee, kadınlarımız, bebeklerimiz, bebeklerimiz bakın şu güzel prenseslerimiz e, şu anda arkamızda gördüğümüz deniz deniz gibi, Kel Dağı gibi, e, masmavi gökyüzü gibi özgürlüktür, aydınlıktır.
Kelda.
Bunlar bizim geleceğimizdir.
Kesinlikle öyle. Şimdi son olarak söylemek istersek ne demek isteriz biliyor musunuz? Kadınlarımız iyi ki varlar.
Aynen öyle. Prensesim Maya, Habibti. شوفي طلع القمر.
Çünkü çocuklarımız, baksana sevgili Ahmet, şu çocuklar bile bize kadınların bir armağanı değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle Sezerciğim.
Onlar olmaksızın bu hazine olur muydu?
Yani bunu düşünmek bile olmuyor. Yani düşün bu, bu, bu şekilde konuşmak bile onlarsız bir yaşamın, bir hayatın olabilirliğini düşünemiyorum ben dostum. Yani evet.
Yani çocuklar bizim bir hazinemiz. En başta bu çocukları bize bahşeden, bu hazineyi bizlere bahşeden.
Aynen. Aynen. Aynen.
Dönün Maya, Maya kameraya bak.
Maya طلع طلع بالكاميرا.
Öykü kameraya bakın. İşte bizim kadınlarımız bize bunları veriyorlar.
Üretim olsun, bizlerin yanında olma hususu olsun, bizlerin her daim arkasında olan kişiler hep kadınlarımızdır. İyi ki varsınız.
Evet.
Bu vesileyle sekiz Mart Dünya Emekçiler, Emekçi Kadınlar Gününüz kutlu olsun. İyi ki varsınız.
Evet, kadınlarımızla dayanışıyoruz. Onların her alanda, her mekanda, yaşamın her alanda olmasını e, destekliyorum. Hep yanlarında olacağım. E, bizim hayatımızdaki en ufak ayrıntıda bile onlar var. Hep olacaklar. Biz onlarsız yokuz. Katılıyorum dostum. Teşekkür ediyorum sana e, bunun için.
Eyvallah. Kendinize çok iyi bakın. Covid günlerinde kendinize dikkat edin. Maskesiz, hijyensiz, kuralsız çıkmayın dışarı. Hoşça kalın.
Güzel yaşam hepimiz beraberiz.
Görüşürüz.
Saygılar.